İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Lilit Muradyan, Reopen Media'nın Türkçe haber bülteninle karşınızdayız. Bugünkü programımızda sizler için dünyadan ve bölgemizden en güncel gelişmeleri derledik. Türkiye Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Kars-Iğdır Aralık Dilucu Demiryolu projesiyle sözde Zangezur Koridoru'nun hayata geçirilmesi yönünde en somut adımlardan birini attıklarını açıkladı. Bakan bu projenin sadece Türkiye için değil, tüm Güney Kafkasya ve Avrasya için de önemli olduğunu belirtti. Türk Bakan bu koridorun Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki ekonomik işbirliğini güçlendireceğine ve bölgesel barışın gelişimine katkı sağlayacağına inandığını ifade etti. Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki barış süreciyle ilgili yeni belgeler resmi açıklamalara rağmen hem hukuki hem de siyasi açıdan bazı soru işaretlerine neden oluyor. Ermenistan Başbakanı bu süreci barış yolunda önemli bir adım olarak değerlendiriyor, ancak belgelerin içeriği, imzalanma şekli ve Karabağ konusunun bu anlamaması toplumunda ve uzman çevrelerde tartışmalara yol açıyor. Hükümet belgeleri tarihi bir fırsat olarak görürken muhalefet bunları daha çok tek taraflı tavizler olarak yorumluyor.
Ուզում եմ բոլորին շնորհավորել։
Nikol Paşinyan, hükümet toplantısına sağlanan barış vesilesiyle tebriklerini sunarak başladı.
Վաշինգտոն մեկնելուց առաջ
Washington'dan döndükten sonra ise barış elçisi Trump, kimin arasında barış sağladığını unutmayı başardı. Paşinyan daha önce garantör olarak anlaştıkları gibi bir sorun olması durumunda aradığında hangi ülke liderinin kendisini aradığını hatırlayacak mı? Hükümet toplantısının ardından Nikol Paşinyan, Washington'da üzerinde anlaşılan hükümleri konuşarak gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Հայաստան, Միացյալ Նահանգներ ընկերությունը ոչ թե վերահսկելու է ճանապարհը, այլ կառավարելու է ճանապարհը, այսինքն բիզնես կառավարում է իրականացնելու։
Amerika ile aradaki anlaşma bu yolu denetlemeyecek, yolu yönetecek, yani ticari bir yönetim gerçekleştirecek. Ancak Reopen Media'nın Aliyev'in anayasayı değiştirme çağrılarının anlaşmanın birbirlerinin iç işlerine karışmama ilkesini ihlal edip etmediği yönündeki alt sorusunu yanıtsız bıraktı. Peki ya halk anayasa değişikliklerine karşı oy kullanırsa ne olacak?
Ես չեմ կարծում, թե
Bunun barış süreci üzerinde herhangi bir etkisi olabileceğinin birdenbire ortaya çıkması durumunda halkın karşı oy kullanacağını sanmıyorum.
այն պարագայում, եթե հանկարծ պարզվի, որ դա որևէ ազդեցություն կարող է ունենալ խաղաղության
Bu anayasa değişiklikleri referandumu için ilan edilmemiş bir kampanya başlangıcı mı? Paşinyan süreçlerin birbiriyle ilgisiz olduğunu söylerken Aliyev, Ermenistan'ın ev ödevini henüz yapmadığını dile getirmeye devam ediyor.
Paraflanan sülh sazişi.
Ermenistan'ın ev ödevi var. Ermenistan Anayasası'ndaki toprak talepleri bugün bir barış anlaşması imzalanmasına izin vermedi. Sınır belirleme çalışmalarından bahsederken Paşinyan, sınırları henüz netleştirmemiz gerekiyor diyor. Sonra kendi kendini düzeltiyor. Gerçi genel olarak biliyoruz.
Մենք բազմիցս արդեն Ադրբեջանի հետ
Azerbaycan'la birbirimizin toprak bütünlüğünü, egemenliğini ve sınırların dokunulmazlığını 1991 Alma-Ata Deklarasyonu temelinde tanıdığımız konusunda defalarca anlaştık.
միմյանց տարածքային սահմանների անխախտելիությունը ճանաչում ենք 1991 Ալմաթայի հռչակագրի հիման վրա։
Alma-Ata Deklarasyonu, Ermenistan SSC topraklarından Ermenistan Cumhuriyeti topraklarıyla, Azerbaycan SSC topraklarının ise Azerbaycan Cumhuriyeti topraklarıyla aynı olduğunu açıkça belirtmektedir.
Ալմաթայի հստակ արձանագրում է, հայկական ԽՍՀ տարածքը նույնական է Հայաստանի Հանրապետության տարածքի հետ, իսկ Ադրբեջանի Հանրապետության տարածքը նույնական է ադրբեջանական ԽՍՀ տարածքի հետ։
Bu toprakların sınırlarını çizen tüm haritalara hem biz hem de Azerbaycan sahibiz.
Մենք այդ տարածքները, սահմանները գծանշող բոլոր քարտեզները ունենք։ Եւ Ադրբեջանը ունի, եւ մենք ունենք։
Paşinyan'ın Alma-Ata Deklarasyonu'na atıfta bulunarak bahsettiği muhtemelen mevcut sınırların dokunulmazlığı maddesi kağıt üzerinde mi yoksa fiili olarak mı mevcuttu? Olağanüstü ve tam yetkili Büyükelçi Cunik Agacanyan, Azerbaycan'ın Alma-Ata Deklarasyonu imzaladığı sırada zaten Artsaksız olduğunu söylüyor.
Ալմաաթի հռչակագիրն ասում է գործող սահմանները։ Այսինքն քո ստորագրելու պահին գործող սահմանները։
Alma-Ata Deklarasyonu mevcut sınırlar der. Yani imzaladığınız andaki mevcut sınırlarda.
Մեր ստորագրելու պահին գործող սահմաններում ոչ Արցախն էր ներառված։
Bizim imzaladığımız andaki mevcut sınırlarda ne Artsakh ne de Tavuş'un bazı parçaları vardı.
Հատվածների
Azerbaycan'ın imzaladığı sıradaysa ne Kelbecer ne de diğer bölgeler vardı.
Ադրբեջանի ստորագրելու պահին առավել ևս ոչ Քելբաջարն էր ներառված, ոչ էլ մնացած մարզերը։
Orada idari sınırlar denmiyor, mevcut sınırlar deniyor.
Այնտեղ չի ասում ադմինիստրատիվ սահմաններ, ասում է գործող սահմաններ։
Washington'da imzalanan ne deklarasyonda ne de anlaşmada Artsakh var. Paşinyan 7. sınıftan beri Karabağ hareketine katılmasına rağmen şimdi Artsakh sayfasını kapalı saydığını, çünkü bunun barışla bağdaşmadığını söylüyor. 2021 seçimlerinden önce Hadrut ve Şuşa'nın işgalden kurtarılmasını vaat eden ekibin lideri bunu seçimlerden ancak 3 yıl sonra anladı.
Ինչի մասին է այդ խաղաղությունը, եթե այդ խաղաղության մեջ կռվի, պատերազմի հիմնական թեմայի մասին ոչ մի բան չկա։
Eğer bu barışın içinde savaşın, mücadelenin ana konusuyla ilgili hiçbir şey yoksa, Artsakh'la ilgili hiçbir şey yoksa bu neyin barışıdır?
Արցախի հետ կապված որևիցե բան չկա։
Ermenistan Cumhuriyeti ile Azerbaycan arasındaki bu sorun neydi?
Ո՞րն է եղել խնդիրը միջև։
İktidar hem anlaşmayı hem de deklarasyonu bir zafer ve yeni bir sayfa olarak görüyor. Önemli bir adım olduğunu söylüyor. Peki neden tüm maddeler tek bir belgede değil? Anlaşma ve deklarasyon nitelik olarak farklı şeylerdir. Deklarasyon iç onay gerektirmezken anlaşmanın birkaç devlet kurumu tarafından onaylanması gerekir. Hukukçu Ara Gazaryan, bu ödediğimiz yenilginin bedeli. Bu yüzden Azerbaycan'ın yararına, diyor.
Այս
Պայմանագիրը երաշխիք չէ։
Bu anlaşma tabii ki Azerbaycan'ın anlaşmayı ihlal etmeyeceği veya yerine getirmeyeceğinin bir garantisi değil. Ama en azından devleti bir düzenleme alanına getiren bir belgedir. Paşinyan'ın gözünden barış zaferi henüz tartışılmamış detaylarıyla böyle görünüyor. Başbakan eğer halk hükümetin stratejisini beğenmiyorsa devrim yapsınlardı diyor ve böyle bir yaklaşıma sahip olduğu için kendisini eşsiz bir lider olarak görüyor.
Washington'da varılan anlaşmalara rağmen Aliyev savaşçı bir dil kullanmaya devam ediyor ve belgelerin tamamen Azerbaycan'ın çıkarlarına hizmet ettiğini vurguluyor. Barış ihtimalinden bahsederken kendisini tek başına karar veren taraf olarak gösteriyor. Bu da bölgesel istikrarla ilgili endişeleri artırıyor. Bu şartlar altında barış süreci karşılıklı diyalogdan çok dayatılmış bir anlaşmayı andırıyor.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu kez işgal altındaki Artsakh'tan yaptığı kendini öven açıklamalarla zafer kelimesini kullanmaya devam ediyor. Az sayıda Azerbaycanlı'nın yerleştirildiği Karvaçar yani Kelbecer bölgesinde Ermenistan-Azerbaycan ilişkilerinin normalleşme sürecinin neredeyse tamamlandığını ve imzalanan belgelerin Azerbaycan tarafının çıkarlarını tamamen karşıladığını belirtti. İstediğimiz her şeye ulaştık. Nefret edilen Minsk grubu artık son günlerini yaşıyor. Aslında hiçbir faaliyet göstermedi ve gösteremezdi. Ancak yasal olarak mevcuttu ve şimdi sonu yakındır. Aliyev'in bu açıklaması bir gün önce yaşananlara bir tepkiydi ve bunu batılı ülkelere yönelik yeni suçlamalar izledi. Bugün Aliyev, işgal altındaki Kovsakan'ı yani Zangilan'ı ziyaret etti ve burada Agit Minsk grubu eş başkanlarını eleştirilerinin hedefi haline getirdi.
Personal contact, the first between us.
Ayrıca bölgedeki sorunlarla ilgilenen diğer batılı örgütleri ve ülkeleri de kınayarak onları Ermenistan'a ücretsiz silah sağlamakla suçladı.
Amerika Birləşmiş Ştatları ilə bu səviyyədə münasibətlərin qurulması çox önəmlidir.
Askeri ganimet olarak aldığımız yurt dışından Ermeni ordusuna sağlanan silahların değeri yaklaşık 5-6 milyar dolar. Elbette Ermenistan'ın bu kadar silahı alacak parası yoktu. Bütün bu silahlar onlara işgali sürdürmeleri için ücretsiz verildi. Herkesi suçlama ve sadece kendini övme tarzına sadık kalan Aliyev, Ermenistan'la barış anlaşmasının yazarlarının bizzat kendileri olduğunu ve resmi Bakü'nün tutumunun her zaman 17 maddenin geliştirilmesi için temel teşkil ettiğini belirtti. Bu belgenin paraflanması Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına fiilen son veriyor. Bu açıklamalar Washington'da paraflanan barış anlaşmasına yeni bir ışık tutuyor.
Was very friendly, cordial.
Çatışmanın sona ermesinden bahseden Aliyev'in açıklamaları kendisini sadece dikte eden bir rolde hayal ettiğini gösteriyor.
Cəmiyyətində və hakimlər.
Gelecekteki gelişmeler nasıl olacak ve taraflar Aliyev'in tek doğru seçenek olarak gördüğü koşullarda anlaşmaya varabilecekler mi? Aslında tam da bu yaklaşım bölgesel barışı tehdit eden en büyük tehlike olabilir.
İran bölgesel güvenlikte önemli bir rol oynuyor ve her zaman ülkelerin toprak bütünlüğünü savunuyor. Böylece komşuları arasında istikrar sağlamaya hedefliyor. Ancak İran'ın Karmaşık yönetim yapısı ve farklı güç merkezleri dış politikasını etkiliyor. İran için en önemli konu bölgedeki gelişmelerin kendi güvenliğine ve çıkarlarına zarar vermemesidir. Bu yüzden sürekli diplomatik görüşmeler yapıyor ve net garantiler talep ediyor. İran'ın bu yaklaşımı bölgedeki olayları doğrudan etkiliyor.
Tahran her zaman ülkelerin toprak bütünlüğü ilkesinin savunucusu olmuştur. Özellikle 44 günlük savaş sırasında güney komşumuz kuzey sınırlarındaki güvenlik konusunda endişeler taşıyordu.
Արցախյան հակամարտության վերաբերյալ Իրանի պաշտոնական տեսակետը միշտ եղել է այնպիսին, որ Իրանը աջակցում է երկրների տարածքային ամբողջականությանը։
İran'ın çatışmaya ilişkin resmi görüşü her zaman ülkelerin toprak bütünlüğünü desteklediği yönünde olmuştur. İran'ın bu ilkeye vurgu yapmasının hem iç nedenleri vardır, hem de dış politikasının ana hattı gerek Filistin konusunda gerekse diğer çatışmalarda budur.
Այս սկզբունքի վրա շեշտադրում անելու Իրանը թե ներքին պատճառներ ունի եւ թե իր արտաքին քաղաքականության հիմնական գիծը թե Պաղեստին գծով եւ թե այլ հակամարտությունների գծով հենց սա է։
İran'ın bu bağlamda Azerbaycan Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğünü desteklediği hiçbir zaman bir sır olmamıştır.
Եւ
İran hakkında konuşurken karar alma mekanizmalarını genellikle kendi ülkemizin veya bilinen örneklerin prizmasından değerlendiriyoruz. İran uzmanı Ani Margaryan'a göre İran İslam Cumhuriyeti'nin devlet yapısının özelliklerini dikkate almak gerekiyor.
Առաջին հերթին իհարկե այն իսլամական հանրապետություն է, սակայն նաև պետական կառույցն այնպիսին է, որ կան բազմաթիվ ուժային կենտրոններ, անհատներ, նաև փորձագիտական կենտրոններ, որոնք ազդում են ընդհանուր մեկ տեսակետի ձևավորման վրա։
Her şeyden önce elbette o bir İslam Cumhuriyeti'dir, ancak devlet yapısı da öyledir ki, genel bir görüşün oluşumunu etkileyen çok sayıda güç merkezi, birey ve uzmanlık merkezi bulunmaktadır. Ve gördüğümüz bu görünürdeki çelişkiler aslında karmaşık bir sistemde uzlaşı yoluyla tek bir görüşün oluşma süreçleridir.
Եվ այս թվացյալ հակասությունները, որ
Mesut Pezeşkiyan'ın Ermenistan ziyareti sadece Ermenistan-İran ilişkileri açısından değil, aynı zamanda bölgesel ve bölge dışı anlamda da önemliydi. Diplomat Grigor Arakelyan'a göre 8 Ağustos'taki görüşmeden sonra İran'ın Washington'da varılan anlaşmanın kendi güvenliğine zarar vermeyeceğinden ve bir tehdit oluşturmayacağından emin olması gerekiyordu. Ona göre Pezeşkiyan'ın ziyareti daha erken gerçekleşmeliydi ancak 12 günlük savaş bunu erteledi.
Իրանը որպես կրոնապետական երկիր, իսլամադավան երկիր, պետք է նոր աշխարհի ապացուցի, որ շատ է կարևորում քաղաքակրթությունների երկխոսությունը։
İran teokratik bir ülke, bir İslam ülkesi olarak medeniyetler arası diyaloğa ne kadar önem verdiğini tüm dünyayı kanıtlamalıdır. Farklı medeniyetlerin taşıyıcıları olarak Ermenistan ile olan bu diyalogsa çok somut ve gözle görülürdür.
Հայաստանի հետ այդ երկխոսությունը որպես տարբեր քաղաքակրթությունների կրողներ շատ շոշափելի եւ նկատելի է։
İran'da iki çelişkili görüş dile getirildi. Örneğin Pezeşkiyan'ın bu yolun önemli bir ulaşım kavşağı olduğuna dair açıklamaları, iktidarın dini kanadının bu yaklaşıma ne kadar sert karşı çıktığına rağmen yapıldı.
Նույնիսկ Իրանի երբեմնի արտաքին գործերի նախարար Զարիֆը, որը մեծ դերակատարություն ունի, այսինքն մեծ ազդեցություն ներկայիս կառավարությունում եւ իր տեսակետները շատ արագ տեղ են հասնում, նա նույնպես
Hatta İran'ın eski Dışişleri Bakanlarından büyük bir role sahip olan, yani mevcut hükümette büyük etkisi olan ve görüşleri çok çabuk yerini bulan Zarif bile bu yoldan övgüyle bahsetmişti. Ondan İran, Türkiye, Rusya ve Gürcistan dahil herkesin ayrım gözetmeksizin faydalanacağını söylemişti.
գոհունակությամբ էր խոսել այս ճանապարհի մասին։
İran'da daha sert açıklamalar da oldu. Örneğin dini liderin dış ilişkiler danışmanı Ali Ekber Velayeti bu yol hakkında çok daha sert konuşmuş ve olası tehlikelere işaret etmişti. Uzmanlara göre İran tarafı pratik kanıtlar bekliyor.
Ըստ հայտարարությունների եւ Կարելի է հղում անել Փեզեշքյանի
Açıklamalara ve özellikle Pezeşkiyan'ın görüşmelerden sonraki Twitter paylaşımına bakılırsa bu endişeler henüz tamamen giderilmemiş değil.
հանդիպումներից հետո այդ մտահոգությունները դեռևս ամբողջությամբ փարատված չեն։
Geleceğe yönelik endişelerin hala tamamen giderilmesi gerektiğini belirtiyor.
Նա նշում է, որ մտահոգությունները պետք է դեռևս ապագայի իմաստով ամբողջությամբ փարատվեն։
Bu bağlamda İran tarafıyla yapılacak daha çok iş olduğunu düşünüyorum. Tahran'ın amacı, bölgesel istikrarın bir faktörü olarak Ermenistan'la işbirliğini derinleştirmektir. İran'ın iç çelişkileri ve güvenlik endişeleri sürekli diplomatik çabaların gerekliliğini göstermektedir. Uzmanlar İran'ın çıkarlarını korumak için somut garantiler alma konusunda ısrarcı olacağını belirtiyor.
Dünyada önemli diplomatik ve güvenlik gelişmeleri yaşanıyor. Zelenski ile Putin arasındaki görüşme için yer seçimi tartışmaları devam ederken bölgesel gerilimler de artıyor. İran Kürdistan'ındaki çatışmalar, Kolombiya'daki şiddet olayları ve İran'ın askeri tatbikatları uluslararası istikrar için yeni sınamalara oluşturuyor.
Territory back for Ukraine, he said.
Zelenski ve Putin'in olası görüşmesi için yer seçimi tartışılıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le doğrudan müzakereler yürütmeye çalışıyor ancak Kremlin bunu reddediyor. Donald Trump'ın baskılarının ardından görüşme ihtimali artsa da Putin hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin tutuklama kararı olması nedeniyle yer belirsizliğini koruyor.
69% of Ukrainians want peace soon, but not at the cost of crushing concessions.
İsviçre ve Avusturya, barış görüşmeleri için kendi topraklarını teklif etti.
Their voices and Ukraine's are heard and embolden Russia's aggression.
Suudi Arabistan ve Katar gibi Orta Doğu ülkeleri de arabulucu olarak değerlendiriliyor.
These talks are a big deal, says DRM News analyst.
Trump görüşmenin önce ikili ardından kendi katılımıyla gerçekleşmesi gerektiğini savunuyor.
Stay tuned to DRM News for the latest updates.
21 Ağustos'u 22 Ağustos'a bağlayan gece, Irak Kürdistan'ının Süleymaniye vilayetinde güvenlik güçleriyle Kürdistan Halk Cephesi muhalefet liderinin destekçileri arasında çatışmalar çıktı. Operasyon, Cengin'in bir otelde tutuklanma girişimiyle başladı ve bu girişim patlamalar, karşılıklı ateş ve ikametgahında çıkan yangınla devam etti. Cengin hakkında kamu düzenini bozmakla suçlanarak tutuklama kararı çıkarılmıştı ancak Cengin bu kararı siyasi olarak nitelendirdi. Irak Kürdistan'ı yönetimi şiddetin durdurulması çağrısında bulundu. Bölge abluka altında kalmaya devam ederken güvenlik güçleri yüksek hazırlık durumunda. Kolombiya'da bir helikoptere düzenlenen drone saldırısı ve Cali'de bir askeri akademi yakınında bir aracın patlatılması sonucu 12'si polis olmak üzere en az 17 kişi hayatını kaybetti. Kolombiya Devlet Başkanı Gustavo Petro, her iki saldırıyı da daha önce dağıtılmış olan Kolombiya Devrimci Silahlı Güçlerinin üyelerine bağladı. Kolombiya'da helikoptere yapılan drone saldırısı yangına neden oldu. Cali şehrinde askeri akademi yakınındaki araç patlamasında 5 kişi öldü, 30'dan fazla kişi yaralandı. Petro, helikopter saldırısı için ülkenin en büyük faal uyuşturucu karteli olan Körfez klanını da suçlamıştı. Patlama yerinde bir şüpheli tutuklandı. 2023 yılında Kolombiya'da koka ekimi 253 bin hektarlık bir rekor seviyeye ulaştı. İran, İsrail'le 12 gün süren savaşın ardından Umman Körfezi ve Hint Okyanusu'nda gemiler, füzeler ve insansız hava araçları kullanarak İstikrarlı Güç 1404 tatbikatlarına başladı. Deniz Kuvvetleri, Nasir ve Kadir füzelerini test etti. Tahran Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'yla işbirliğini durdurdu ve AB, anlaşmazlıkların 31 Ağustos'a kadar çözülmemesi halinde BM yaptırımlarını yeniden uygulama tehdidinde bulunuyor. İran'da ayrıca Rusya ve Çin'le ortak operasyonlar da dahil olmak üzere geniş çaplı tatbikatlar düzenlemiş, yüksek hassasiyetli füzeleri ve siber yetenekleri test etmişti.
Bugünkü haber bültenimiz burada sona eriyor. Tüm gelişmeleri Reopen Media'nın dijital platformlarında takip edebilirsiniz. Yarın güncel ve güvenilir haberlerle yeniden buluşmak üzere. İyi akşamlar dileriz.